Ya açıkçası 2012-13 sezonunda ilk kez Şampiyonlar Ligi anlattığımı hatırlıyorum. Sezon 2012-13'tü ama o dönemler daha yeni bir spikerdim. Deneyimsiz ve ilk maçlarımı anlattığım için çok büyük maçlar verilmemişti o sezon bana. O yüzden üstünden de bir 10 küsur sene geçti. Maçı açıkçası hatırlamıyorum. Yani birçok heyecan verici maç anlattım. Birçok tüylerimi diken diken eden maç oldu ama Galatasaray Astana maçı benim için farklı bir deneyimdi. Çünkü Galatasaray'ı kendi seyircisi önünde, bir Türk takımını, bir Türk temsilcisini kendi taraftarı önünde bizzat stadyumda anlattım. Galatasaray için çok da istediğimiz gibi bitmemişti maç. 1-1 berabere bitmişti. Galatasaray 3 puan istiyordu. 1 puanla ayrılmıştık. Ama orada Galatasaray taraftarıyla, o coşkuyla bir Türk takımının Avrupa'daki mücadelesini, Şampiyonlar Ligi'ndeki mücadelesini anlatmak benim için hem gurur vericiydi hem de epey bir tüylerim diken diken olmuş, epey bir heyecanlanmıştım. Real Madrid Şampiyonlar Ligi tarihinin en başarılı takımı. Ta kupanın adı Şampiyon Kulüpler Kupası iken 1955'te başlayan bu mücadeleyi domine etmiş bir kulüp. 14 kez kazandılar ve dünyadaki bütün takımlardan farklı olarak Real Madrid Şampiyon Kulüpler Kupası'nın ya da yeni adıyla 92'den sonra Şampiyonlar Ligi'nin her döneminde var. Yani 50'lerde de, 60'larda da, 70'lerde de, 80'lerde de, 90'larda da, 2000 sonrası da Real Madrid'in sürekli kupa kazanabildiğini ve sürekli başarılı olduğunu görebiliyorsunuz. Bu kulübün DNA'sında olan bir şey. İspanya şampiyonluğundan dahi çok daha önde tutuyorlar. Yeni transferlerine, yeni oyuncularına, herkese hemen bir Şampiyonlar Ligi bizim için çok önemli. Şampiyonlar Ligi'ni kazanmak bizim DNA'mızda var. Bu kupayı mutlaka kazanmalıyız. Bu kupayı kazanmak bizim için başarı değil. Bu bizim olağan durumumuz mottosunu aktarmaya çalışıyorlar. Ya açıkçası son dönem formalarını da çok seviyorum Real Madrid'in. Ama benim biraz çocukluğuma da denk gelen ve hiç unutamadığım, işte zamanında Hugo Sanchez'lerin, Butragueño'ların, sonrasında Raul, Roberto Carlos, Morientes gibi oyuncuların giydiği, Real Madrid'in de 90'ların sonunda 98, 99, 97 civarları giydiği, son olarak sanıyorum 99-2000 yılında da giydiği o klasik forması benim en sevdiğim Real Madrid forması.
Ya açıkçası birçok insanın aklına İstanbul 2005 finali gelecektir ve muhtemelen Liverpool yedek kulübesinin yanında izlemek isteyeceklerdir. 3-0'dan 3-3'e dönerken olup bitecekleri. Ama ben biraz da Real Madrid kontenjanından hayatım boyunca en çok sevindiğim finallerden biri olan 13-14 olması lazım. Sergio Ramos'un 92-48'de attığı kafayla maçı uzattığı, Thibaut Courtois'ı mağlup ettiği ve maçı uzattığı o final. O finalde Real Madrid'in son saniyelerde maçı uzatışı, sonrasında uzatmalarda farka gidişini Real Madrid kulübesinde yaşamak isterdim. Benim en unutamadığım ve en çok sevindiğim Şampiyonlar Ligi finallerinden biri. Zinedine Zidane kuşkusuz dünya futbol tarihinin en büyük oyuncularından biri, en büyük 10 numaralarından biri, en büyük ikonlarından biri. Ben onu Real Madrid'e gelmeden önce aslında hem Juventus döneminde hem Fransa milli takımı döneminde çok aşığıydım, çok hayranıydım ama Real Madrid'e geldikten sonra da en büyük arzusu zaten Şampiyonlar Ligi kazanmaktı ve bir türlü Şampiyonlar Ligi kazanamamıştı. Kariyerinde her şeyi kazanmıştı. Serie A şampiyonluğu, Dünya Kupası, Avrupa şampiyonluğu ama bir türlü Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu kazanamamıştı. O görkemli kariyere unutulmaz bir Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu ekledi. Hatırlayacaksınız, attığı müthiş voleyle Leverkusen karşısında getirdiği galibiyet golüyle. O yüzden Zinedine Zidane'ın Real Madrid'de Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu yaşaması o olağanüstü kariyerinde eksik parçayı taçlandırması anlamında da çok özeldi. Benim için de en özel futbolcu. Yani benim de açıkçası en sevdiğim krampon Predator. O dönem Real Madrid'de birçok oyuncu, özellikle Zinedine Zidane giyerdi. Ama Messi'nin son dönemde giydiği ve çok dikkat çeken, çok ilgi çeken Nemesis'i de bayağı seviyorum. Copa yine çok güzel bir krampon. Nemesis'le Copa'yı sayabilirim ama benim favorim Predator. Tabii birçok iyi top var benim aklımda kalan Şampiyonlar Ligi finallerinde. Ben kendi favorilerimi söyleyeceğim ama öncelikle bunun da harika bir top olduğunun altını çizmek lazım. İstanbul'daki finale çok yakışır. Çok güzel bir top olmuş. Öncelikle tüm emeği geçenlerin eline sağlık. Gerçekten harika bir top ama ben 2000'lerin başında yanlış hatırlamıyorsam 2003 civarı, 2002-2003 civarı olan siyah topu oldukça seviyorum. Bunun dışında 2009 finali ve 2018 finalindeki toplar yine bence Adidas'ın en başarılı ürünleri. Yalnız yani bu İstanbul motifli topa da hakikaten aşık olmamak elde değil. Aynı İstanbul Boğazı gibi mavi, çok güzel, şahane bir top. Hakikaten harika. Gerçekten mükemmel.
1990'larda UCL'de oynamış en iyi oyuncu, ben Brezilyalı Ronaldo diyorum ya. Alamadı ama yine de Brezilyalı Ronaldo diyorum. Zinedine Zidane. Yani iki büyük süperstardan birini seçmek lazım. Ben Lionel Messi'yi burada tercih edeceğim. Yani sarı duvar etmeniyle Borussia Dortmund'u söyleyebilirim. Ya çok fazla iyi Şampiyonlar Ligi maçı var. Yani İstanbul finali olağanüstü maçlardan biri. Demin bahsettiğim Atletico Madrid Real Madrid finali olağanüstü maçlardan biri. Ama yani geçen seneki Manchester City Real Madrid yarı finali benim aklımın almadığı gerçekten çılgın bir maçtı. Ben o maçı alıyorum. Zinedine Zidane'ın Bayer Leverkusen'e finalde attığı gol aklıma geliyor. Cristiano Ronaldo'nun Juventus'a yarı finalde attığı müthiş röveşata yine aklıma geliyor. Çok fazla güzel gol var. Hatta Cristiano Ronaldo'nun golü belki bir tık daha güzel olabilir ama Zinedine Zidane'ın Bayer Leverkusen'e attığı gol finalde şampiyonluk getiren bir gol olduğu için ben Zidane'ın Leverkusen'e volesini tercih ediyorum. Yani burada İstanbul dememek çok zor. Yani Türk olduğumuz için ya da kendi evimizde oynanan final olduğu için değil, bunu tüm dünya kabul ediyor. Şampiyonlar Ligi tarihinin ya 99 finaliyle beraber, işte 99 finali de çok epik bir sonla bitiyor ama 2005'in yeri başka. Yani dünyanın en güçlü 4-5 kulübünden ikisinin çılgın mücadelesi ve 3-0'dan 3-3'e geri dönüş. 2005 İstanbul finali 3-0 3-3 ve sonrası unutulmaz. Çok fazla unutulmaz an var 2005 finalinde ama ben maç 3-3 olduğu anda Milanlı oyuncuların suratını hiç unutamıyorum. Yani üstünden neredeyse 20 sene geçti. O maçı televizyondan seyrediyordum. İstanbul'da olmasına rağmen gitme şansım olmamıştı. Yani kamera Milanlı oyuncuları gösteriyordu ve hepsi ne oluyor yahu, ne oluyor şeklinde anlamamışlardı, anlamlandıramıyordu olan biteni o anlar. Ya ben geçen seneki Karim Benzema'yı söyleyebilirim. Yani geçen sene Karim Benzema inanılmaz şeyler yapmasa Real Madrid'in Şampiyonlar Ligi kazanma olasılığı bence hiç yoktu. Tamamen Karim Benzema'nın, tabii ki Courtois, Modric, çok Vinicius çok ciddi yardım ettiler. Ama tartışmasız ben Karim Benzema'nın geçen seneki şampiyonluk sezonu derim. Ya İstanbul harika bir şehir. Yani şu anda zaten bulunduğumuz noktadan da çok da farklı bir şey söylemeye gerek yok. Birçok kültürün, birçok mirasın, birçok insanın iç içe geçtiği harika bir yer. İstanbul ve futbol denince, İstanbul ve final denince benim aklıma ilk olarak da heyecan ve rekabet geliyor.